Hasret rüzgarları çok erken esti. Savrulduk sevgilim dertlerden yana.
Nasıl başlamıştı, bak nasıl bitti diye bölerken ikiye kalbimi şarkı, tutunduğum son dalı da kırdı gidişin. Bir Ağustos gecesi üşürken yokluğunda yüreğim. Bozuyorum bütün kırk adaklı yeminlerimi. Aklımda hala esirgediğin o son sarılış ve arkanı dönüp bir kere bakmayışın ardında yenik kalana. Beni de götür ya da gitme diyemeyişime, susuşuma, ölüşüme. Ama yine de gitme kal diyemeyişime sitemlerim. Sitemlerim hep kendime. Saçıma aklar düştü. Düştü annemin gözünden bir damla daha. Günden güne tükenen, koklamaya kıyamadığı yavrusuna. Hasretin bir yumruk gibi inerken göğsüme, içimdeki yangınlara bir yudum sen diye bölünürken uykularım, ve sen yine de bir kez olsun derman diye gelmezken rüyalarıma. Ben, ah canı çıkası ben, hala sen diye gömüp başımı şu dertli başımı yastıklara, duyulmasın diye feryadım. Acımadın ya bana, alacağın olsun. Benden bir alacağın olsun da çal diye, kapımı diye, borç alırken senden yaşamak için bir zerre umudu ve sen yine de haciz yoluyla alırken içimden sana dair ne varsa, bir ömür can borcum olsun sana. Vefasızım, gözüme düşüşün yaş diye ve yine de düşmeyişin gözümden, ömrüme yumruk olup vururken yokluğunun yası, son demindeyken belki hayatın, duymayışın ayak seslerimi. Hırçın bir rüzgar gibi esip geçerken burnumun direğinden ve yine de bir selamı esirgeyişine feryadım. Bir imparatorluk kurmuşken orta yerine kalbimin, hürriyetimi bırakmışken iki dudağının arasına, acımdan insanlık suçu işleyip kıyarken sen, içimdeki masum cana. Ve ben yine de kıyamazken vurmaya tacını tahtını yere, eyvallah etmeden gidişinedir isyanlarım.
Hatıralar unutanlar içindir. Sen benim için hiç hatıra olmadın. Umutsuzluk ise vazgeçenler içindir. Ben hiç vazgeçmedim. Beni unutma. Hatıra olmayacak kadar çok sevdim seni. Her şeyi unut. Bunu unutma.
Nasıl başlamıştı, bak nasıl bitti. En güzel duygular silindi gitti. Nasıl da sevmiştim bilirsin seni. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Nasıl da sevmiştim bilirsin seni. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Ah.